Saatimizde bir sohbet gerçekleştirdiğimiz sadece bir Asalet ablanız olmayı daha iyi, daha yeğlerim, daha çok gurur duyarım. Bugün çünkü ama şöyle baktığımız zaman edebiyata, günümüzün en sağlam PR zemini sosyal medya. Sosyal medya edebiyatı da maalesef geldiğimiz noktada oyuncu anneler veya edebiyatta aslında yine popülizmin yarattığı, aslında edebiyatta olmayan bir alan, kişisel gelişimciler, yaşam koçları şeklinde ilerliyor. Ben hiçbiri değilim arkadaşlar. Ben insaniyetten, insani aidiyetten yola çıkıyorum. Benim akademik kariyerim güzel sanatlar üzerine, çini seramik üzerineydi. Çini'yi hala zaman zaman devam ettiriyorum ama edebiyat aileden gelen bir genetik. Kızım aile büyüklerimden bana, benden kızıma. Biz bu şekilde Allah'ın bize açtığı yolda içimizde mayalanan edebiyat çiçekleriyle ilerlemeye çalışıyoruz. Çünkü Çini'den sonra galiba çene sanatlarında da fena olmadığımızı gördük. Bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Bugün bu fakülte, bu salon o kadar manidar ki benim için. İliklerime kadar Allahu Ekber dediğim, iliklerime kadar Ya Rabbi sen nelere kadirsin dediğim yerdeyim yıllar sonra. Bundan birkaç sene önce, 6-6,5 sene önce yine bu salonda, bu fakülteye bir yazar davet edilmişti. Aynı yayın evinden kitaplarının çıktığı bir yazar. Yayın evinde bana İstanbul'dan telefon ederek demişti ki hocam siz de o gün o saatte orada olun. Kitabınızı takdim edin, tanışın, ev sahipliği yapın diye. Ben de böyle taze yazar, heyecanlı bir şekilde koşa koşa geldim. Organizasyonu gerçekleştiren arkadaşlara da rica ettim. Dedim ki lütfen söyleşi öncesi beni görüştürür müsünüz hocayla diye. Sağ olsunlar gerçekleştirdiler. Salonun dışında böyle hocaya yaklaşıyorum. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Böyle o kadar metiyeler dizeliyorum ki adam havaya ben soktum. Kendi ruhumun üzerinde öyle tepiniyorum ki beyefendi yüzüme bile bakmadı. Bedenen bile dönmedi. Üstadım dedim, biz daha yolun çok başındayız ama bu da benim kitabım. Kabul buyurursanız isminizle de imzaladım efendim dedim. Kitabımı aldı arkadaşlar. Şöyle karıştırdı. Buna gerek yok, yayın evi bana her ay koli kitap gönderiyor dedi. Peki dedim, siz eserlerinizi benim adıma imzalar mısınız, lütfeder misiniz dediğimde de söyleşiden sonra herkesle beraber imzalarız dedi. Allah'a ısmarladık bile demeden yanımdan uzaklaştı. O gün anladım ki nasıl yazar olmamam gerektiğini, öyle yazar olursam insan yüreğine hakim olamam, hitap edemem diye düşünerek Ya Rabbi eğer böyle olacaksam, bir enaniyet üniforması giyeceksem sen bu kalemi benim elimden al diye dua ettim.
Ama Allah çok adil. İşte yıllar sonra aynı fakültede, aynı salonda bu söyleşi gerçekleştiriyorum. Ben